Ben bu adamın babasının oğlu değilim ya. Ben abi tırcıyım. Ben gezmedim il. Çoğu ülkelerde gittim ben. Ben dış devlet ülkelerinde de tırcılık yaptım. Ben sınır kapılarına, ben almadım çubuk, etmedim makina, görüntüleme sistem. Yani çok kişilerden aldım ya. Bu Safranbolu'dan yani aldım titanyum çubuk. Pirinç çubuk aldım. Bir İstanbul'da vatandaşın biri yapıyor. İsim vermek istemiyorum. İki takımın ikisini de aldım. Adamın konuşmalarına aldandım. Adam yani resmen böyle adamın beynini okuyor konuşurken. Adam çubuk satmıyor. Adam laf satıyor, laf. Ama Yılmaz Ustam adam gibi adam. Helal olsun. Yıllarca define peşine koştum. Kaç yıl, kaç senelerce. Ne çubuklar, ne alan taramalar, ne dedektörler. 50 milyarlık dedektörler aldım ben. 60 milyar. Ben görüntüleme sistemi aldım kaç milyara. Bir parça bir şey bulamadım. Hep mineral, hep mineral, hep mineral. Ben ne alan taramalar, ne çubuklar. Ben bu Yılmaz Ustam'ı internetten 2 sene takip ettim. İnanın en son innallah dedim, güvenim yoktu. Yani Yılmaz Ustam çubukları gönderdi. İlk araziye çıkmadan ilk bir tane gümüş para buldum, Osmanlı parası. Peşinden bir gün sonra yine teste çıktım. Bir kolye buldum, iki tane kolye buldum. İlk iki tane kolye buldum. Biri eski tarih kolyesi, <clears throat> bir tanesi sarı bir kolye. Yani altın, yani o da eski, yani bayağı bir şey kolye. Yani inan bir para daha buldum. Yine aynı Osmanlı parası, gümüş para peşinden tekrar. Yani onları da video yapıp Yılmaz Usta'ma atacağım. Yani adam tasarım yapmış ya adam, helal olsun adama. Adam öyle bir çubuk yapmış. Öyle babamın oğlu değil bu adam. Bu adam benim babamın oğlu değil. Çubuk kendine ispatlıyor ya. Yok böyle bir şey ya. Böyle bir çubuk, böyle bir tasarım. Yani inan var ya 200 milyarlık, 300 milyarlık makineye kafa tutar bu çubuklar. Ben bu kadar diyorum. Yani alan memnun kalır. Çubuk ilk sana ilk aldığında hani yani çubuğu bilmeyen, kullanmayı bilmeyen bir insan bir şey olur ama çubuğu öğrenince der yani bu çubuk çubuk. Yani gerçekten ben yıllardan beri çubuk kullanıyorum. Yani gerçekten çubukların çok büyük marifetleri var. Yani gitgide öğreniyorum. Çubukta büyük tasarım var yani. Adam öyle bir tasarım yapmış ki. Yani helal olsun ya Yılmaz Usta'ma. Adam gibi adamsın ha Yılmaz Usta. Ben sana Allah tuttuğunu altın etsin. Allah önünü açsın kardeşim. Yani adam laf satmıyor. Adam milleti kandırmıyor. Adam gerçekten yapmış. Süper bir çubuk yapmışsın. Süper bir çubuk.
Çubuk beyinle hareket etmiyor. Çubuğu beyinle yönlendiremiyorsun. Öbür çubuklar beyinle gidiyor. Beyinle. Minerale gidiyor çubuklar. Hiç alakasız yerlere gidiyor. Ama Yılmaz Ustam gerçekten yani süper bir şey yapmış ya. Eline koluna sağlık. Helal olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Helal olsun. İstersen videomu yayınla, bu videomu Yılmaz Ustam. Yayınla. Çubukları mineralden kesmiş yani. Helal olsun. Kesmiş yani. Çünkü mineral görmüyor çubuklar. Ben çok denedim. Çok köye gittim de. Özellikle gittim köye. Çubuk abi metal neyse onu buluyor abi. Hakkını vermişsin. Adam gibi adamsın. Ya, şu bu çubukçu hikaye hikaye yanında pasafisa. Pasafisa onlar. Kaç takım çubuk aldım ben. Kaç takım çubuk sattım bıraktım. Oo. Hikaye hikaye bu çubuğu yaptı. Marifeti yapamadı yapamadı. Yapamadı. Helal olsun. Takdir ediyorum seni. Adam gibi adamsın. Allah önünü açsın kardeşim. Allah tuttuğunu altın etsin kardeşim. Adam gibi adamsın. Ben o kadar diyorum Yılmaz Ustam. Adam gibi adamsın. İstersen bu ses kaydımı yayınla. Sıkıntı yok. İki tane kolye buldum ben yine senin çubukla. İki tane kolye buldum. Var mı böyle bir şey ya? İki tane kolye buldum ya. <coughs> İster inan ister inanma, inanmasınlar. Ve onu da sana video yapıp atacağım. İki tane kolye buldum. Senin çubuklarından. Nokta atışı ya, nokta atışı ya. Bir tanesi sarı kolye, bir tanesi gümüş kolye. Eski tarihe ait bir kolye. Direkt önce topraktaki ilk objeye sinyal atıyor abi. İlk çubuklar. Yani tarihi kalıntılara ilk şey atıyor. İşin aslı buymuş. Vallahi helal olsun Yılmaz Ustam. Öyle bir tasarım yapmışsın ki çubuklara. Çubuk neyi görür, neyi okursa ona gidiyor. Sinyali kesmediğin sürece. Gerçekten öyle. Yani beyinden hareket etmiyor çubuk. Beyinden bir alakası yok. Diğer çubuklar minerale gidiyor, beyinle hareket ediyor. Başkalarının çubuklarını bulma şansın yok. Yok yok. Yani Yılmaz Ustam Türkiye'de, dünyada bir tane. Ben o kadar diyorum. Helal olsun Yılmaz Ustam, helal olsun. Minerali es geçiyor. Mineralli çubuklar es gidiyor, es geçiyor. Çünkü ben denedim. Neden es geçiyor? Ben kaç takım çubuğum var köyde. Oraya eşmemiştim. Kaç kere gittim oraya çubuk. Her aldım çubuğu orayı denedim. Hep altın veriyor, altın veriyor. Ve Yılmaz Ustam çubuklarına gittim. Çubuklarım, Yılmaz Ustam çubukları oraya yön vermedi. Gitti abi bana bir tane 15-20 santimde Bronz şeyi buldu. Gümüş Osmanlı parasını buldu. Ve diğer çubuklar niye bulamadı? Gitti hemen o şeyi bana Osmanlı gümüş paraya yapıştı çubuk. Bir orayı kazmayla inceledim. Bir baktım Osmanlı parası. Ve onu cebime koydum. Çubukları tekrar denedim. O diğer kaç takım çubuklar, makina, görüntü sistem orada var dedi. Yine çubuk oraya yok diyor. Bura mineral diyor. 2 metre derinlikte çubuklar öyle veriyor. Ve biri mineral diyor. Bu adamın çubukları niye gitmedi oraya? Çünkü yok orada. Ne oldu? Orada o orada olan objeyi buldu. Diğer çubukları niye bulamadı? Çünkü minerali başından kaldıramıyor. Ve işin aslı buymuş. Çubukları alınca, kullanınca farkı anladım. Adam gerçekten yapmış. Ben aldım, memnun kaldım. Ben bir tırcıyım. Ben uzun yol tır şoförüyüm. Ben gitmedim, almadım. Çoğu yerlerime çubuk aldım. Doğudan aldım, oradan aldım, batısından aldım, Anadolu'sundan aldım. Çok çubuk yapan var. Ne makineler, o fabrikalardan aldım. Hiçbiri. Yok abi yok. Yıllarca resmi kazıda yaptım ben. Resmi kazıda yaptım. Hiçbir şey çıkmadı. Hep milleti kandırıyorlar. Hep milleti. Götleri sıkıştı mı Cinci Hoca'yı sokuyorlar işin içine. Çubukların işinden çıkamıyorlar. Bir şey bunun Cinci Hocalara yönlendiriyorlar. Böyle bir sahtekarlık olabilir mi ya? Bu adam, bu Yılmaz Ustam var ya, adam gibi adam ya. Helal olsun Yılmaz Usta sana. Helal olsun. Aa, memnun kalır. Yani hiç tereddütsüz alın kardeşim. Hiç tereddütsüz alın bu adamdan. Korkmayın. Adam adam gibi çubuk yapmış. Çubuk demezsin ya. Çubuğa çubuk demezsin ya. Bir hafta ara verdim işime. 3-4 gün. Çubuğun peşine gittim, denedim, testini yaptım. 10 numaraya çubuk. 10 numara. 10 numaraya helal olsun. Eline koluna sağlık Yılmaz Usta. Adam gibi adamsın. Saygılar efendim. Kendine iyi bak.